Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapacağız bilin bakalım. GTA San Andreas'ı nasıl indirileceğini göstereceğim. Bu korsan olacak. Onu söyleyeyim başlangıçta. Ben gerçek korsana karşıyımdır ama yine de sorun çıkmasın. Yani paralı satın almamız için param yok diyor iseniz, fakirim ben diyorsanız veya uğraşamıyorsunuz veya kredi kartına ihtiyacınız var ve sizde de kredi kartı yoksa. İlk önce bu siteye giriyorsunuz arkadaşlar. Burada gösteriyor. Ben bunun açıklamalar kısmına yazacağım. Hemen şuradan kapayalım. Ondan sonra internet açalım. Daha arkadaşlar Bandicam'le çekiyorum. Bir önceki videoda söylemiştim nasıl indirileceğini. Benim kanalıma girip eğer görmediyseniz benim kanalıma girip bakabilirsiniz. Sesim az gelmesinin nedeni şu an bağırıyorum da yine de uzaktayım bilgisayardan. O yüzden babamlar falan geliyorlar. Neden bağırıyorsun yavrum diyorlar. Yazık değil mi sen diyorlar. Siteye girdim arkadaşlar. Ve reklam var. Sitede reklam var arkadaşlar. Onu söyleyeyim başta işte bedava site olduğu için. Ama reklam mı değilmiş. <laughs> Her neyse buraya metin yazın diyor. Hemen yazalım. Ben sizle beraber indirmeyeceğim arkadaşlar. Şöyle yazdığımızda Enter'a bastığımızda çalışmaz. <laughs> Neden çalışmaz bilemedim. Ha, tamam işte buraya tıkladığınızda indirmeye başlayacaktır. Böyle şöyle bir şey gelecek. Kapayalım. Boş boşuna çalışmasın. Bir dakika, ondan sonra. Her neyse bu indirmeye başlayacak. Şurada bir indirme linki çıkacak. Şey çıkacak. Oradan indireceksiniz. Ondan sonra ya buraya şu masa üstüne gelecek ya da başlat bilgisayarın Buradan paylaşımlar büyük olasılıkla değilmiş. Download'a gelecek. Bir download'ı nerede bulursam. Bilgisayarı biraz sileyim. Ha bak. Kalkıp kan dökülecek şimdi. Ha, şurada download'a gelecek. En kötü ihtimal ya da bilgisayarın C Program Files olacak. Şunun içinde olacak. Buraya bastığınızda görebilirsiniz. Ben basmayacağım şimdi. Şöyle bir klasör olacak. İçinde GTA San Andreas falan filan yazıyor. Ondan sonra içine tıklayacaksınız arkadaşlar bunu. Bunu hiç bilgisi olmayanlar için anlatıyorum bunu. Mesela böyle klasör olacak. Klasörü taşıyıp tak içeri atabilirsiniz. Üzerine sağ tık yapabilirsiniz. Evet dediğinizde burada bir şey olacak. Bekleme süresi olacak. Ve ondan sonra bilgisayar buraya şeyi buraya atacak. Tır. Bugün sizlerle 4 dakika 25 saniyede GTA San Andreas'ın nasıl indirileceğini gösterdim. İnşallah mutlu olmuşsunuzdur. Çünkü GTA çek diyen var arkadaşlar. Ben hiçbir yerde Face'imi yazmadım. Nasıl Face'imi buldunuz ve neden yorumlara yazmadınız? O ayrı konu. Allah kerim. Sesim az geliyorsa özür dilerim. Sesi açarsınız. Çünkü buradan çok az gözüküyor. Her neyse diyen var. Face'ten nasıl buldunuz beni Allah kerim. Yani gerçekten çok garip geldi. Çünkü Face'teki adım çok garip. Ya bir şeyle oldu sanki veya gerçek adım uzak yani. Garip. Çok garip. Her neyse GTA San Andreas'ın nasıl indirileceğini gördünüz. İyi günler. Eğer bütün kanallarımı, bütün kanallarım diyorum, bütün şeylerim, yeni bir kanalım, bütün videolarıma bakmak istiyorsanız abone ol butonuna basıp doya doya bakabilirsiniz veya direkt kanalıma girebilirsiniz. Görüşürüz, bu kadar yani, bu bitti. Hadi bir tane de fotoğraf çekelim. Çekelim mi? Hadi çektik. Dediğim gibi ben kimi nasıl kullandığımızı göstermiştim bir önceki videoda. Abone ol butonuna basarsanız görürsünüz onu da. Hadi görüşürüz.